İnsanın kapısını çalan bir sürü sıkıntı olunca başkasının kapısını çalmak da sıkıntılı oluyor. Bilal Bey, Bilal Bey, kalk Bilal Bey, uyan. Uyan Bilal Bey, uyan, biz geldik.
Çok derin uyuyor Talip, keşke uyandırmasaydık.
Evet baba, hiç rahatsız etmeyelim. Yarın gene geliriz.
Olmaz öyle şey, buraya kadar geldim, eli boş dönmem. Bilal Bey, kalk Bilal Bey, hey hop! Kalksana be Allah'ın Bilal'i! Hah, biz geldik.
Ne oluyor lan karı? Ne?
Pişto patladı galiba Bilal'im. Bak pencere de açılmış.
Ulan uyku sersemi, uyku sersemi konuşma. Kim bunlar lan? Nereden çıktınız? Ne arıyorsunuz benim evimde?
Müsaade edin açıklayayım. Ben Deniz Talip. Bu oğlum Suat, bu da karım Sema. Hayırlı bir iş için buradayız.
Hırsız mısınız?
Bir hırsıza nazaran çok şıklar Bilal.
Evet doğru. Elinde çiçekli eve giren kravatlı hırsız olmaz. Nesiniz?
Kızınıza talibiz. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Şule'yi oğlumuz Suat'e istiyoruz.
Bu saatte. Yıldırım nikah duymuştum ama Yıldırım kız istemeyi ilk defa duyuyorum.
Gel kardeş, biz de gidip kızını uyandıralım da bize bir kahve yapsın. Ben de uyuyan güzeli göreyim.
Anne, ne oluyor ya? Ne bu gürültü? Aa, Suat?
Şule canım.
Bakın nasıl seviyorlar birbirlerini. Hadi verin kızı alıp gidelim.
Niye? Niye bu saatte veriyorum kızı? 12'den sonra çift kız mı veriyoruz zannettiniz? Öyle mi sanıyorsunuz?
Canım var elbette bir nedeni. Bunu ben daha sonra açıklarım.
İşte buradalar arkadaşlar, gelin.
Tüm konuşulanları duyduk. Demek oğlunuzu evlendiriyorsunuz he?
Ulan eşek sıpası, hani takip edilmemiştik?
Ya vallahi baktım takip edilmiyorduk baba ya.
Bu ne ya, skeç gibi camdan giren girene? Vaudeville mi bu?
Oğlunu evlendirecek kudrete sahiptin de bana olan borcunu niye ödemedin?
Bana da 3 aylık kadar birikmiş kredi kartı borcunuz var. Ben de onu rica edeyim.
Demek ki durumunuz iyi. Ben de kiraya zam yapıyorum. Hem de %50 oranında.
Vay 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 vay. Arkadaş, senin durumun bayağı zor.
Anladın değil mi şimdi niye gece yarısı kız istemeye geldiğimizi? Sen de bizi o kadar lafa tutmasaydın, şimdi bu heriflerin suratını göreceğimize çocukların saadetini görecektik.
Rüya gibi.